Kim radyo anlaşılmadı?
Whiskey Bravo Radio.
O Fransa. Evet, Fox 4 Foxtrot 4 Whiskey Bravo Radyo. Evet, selamünaleyküm. Tango Alfa 6 Golf. Tango Alfa 6 Golf Samsun. Teşekkür ederim, sağ olasınız. Ben iyiyim. Ya siz nasılsınız? Bu taraf çok iyi.
Evet, bugün Ordu'da müthiş bir sıcak var. Bilmiyorum köyde nasıl. Yani ceketlerimizi üzerimizden çıkarttık. İnşallah peşinden kar gelmez tamam.
Bunu Allah'ım bilir. Aynı şekilde burası da 22.5 gösteriyor. Burası da sıcak. Hafiften de rüzgar var. Ama yani yukarısı da azıcık da gri bulutlu, tamam. İlhan Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim İlyas Bey. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız?
Eyvallah, sağ olasın. Ben de iyiyim. Yaramazlık yok. Aynen bildiğin gibi hayat devam ediyor.
Çok güzel. Günlük güneşlik. Yanıyor, yanıyor İlyas abi.
Evet Murat, nasılsın? Ne var ne yok? Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun?
İyiyim abi, sağ olasın ben. Sen nasılsın? Çalışıyoruz aşağı yukarı.
Evet, ben de iyiyim. Herhangi bir olumsuzluk yok. Havamız güzel. Ben de evlerdeyim. Biraz sonra da dışarılarda olacağım, tamam.
Okey, anlaşıldı abi.
Tamam. Bu buradan bununla beraber işte frekans değiştirebiliyoruz. Anlaşıldı. Tamam. Tango Alfa 2 Alfa Tango Alfa 6 Golf.
Tango Alfa 6 Golf, Tango Alfa 2 Alfa dinliyorum.
Evet efendim, hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizlere de hayırlı günler. Bizler iyi. Sizler nasılsınız İlyas Bey?
Ben de iyiyim. Herhangi bir olumsuzluk, yaramazlık yok. Her şey yolunda. Tango Alfa 1 Bravo Bravo November, Tango Alfa 6 Golf. Evet, Artur Bey, ben de teşekkür ettim. Arkadaş adına o şu anda şey yapıyor. İstanbul Beykoz olarak onda dipnot olarak söylersem arkadaşlar, herhangi bir altyapı, herhangi bir bağlantı olmadan havadan havaya iletişim sağladığımızda orayı da yani ben de söylemiş olayım, tamam.
Tamam abicim, ne oldu anlaşıldı. Herkesin eline koluna emeğine sağlık. Buralardayım, dinlemedeyim. İstanbul'dan bölgenize kucak dolusu saygılar, sevgiler. Tango Alfa 6 Golf, Tango Alfa 1, Bravo Bravo November.
Samsun şehir merkezindeki buradan duyamadığınız, duyuşamadığınız arkadaşlara ileteceğim bir notunuz var mı? Özellikle Yani şehir merkezindeki arkadaşlar için söylemiştim, tamam.
Geldi.
Bu sistem yani telsiz istasyonu, telsizciliğe bu işe merakım 1987 yılında halk bantı cihazla başladı, telsizle başladı. Halk bantı herkesin kullanabileceği, lisans gerektirmeyen sistem. O sistemle beraber başladı. 94 yılında da amatör telsizcilik imtihanı ilimizde, Samsun'da amatör telsizcilik imtihanı açıldı. O telsizlik imtihanına girerek ilk A, B, C sınıfı, yani A sınıfı, B sınıfı ve C sınıfı belge veriliyordu. O belgenin ilk önceki en alt sınıfı C sınıfı almıştık. Daha sonraki yıllarda derken çok yıl ara vermeden tekrar imtihana girerek A sınıfı belgemi aldım. Yani 87'de başlamış olduk. 94 yılında amatör telsizciliğe başladık. Hala 2025 yılı bu işe devam ediyorum. Yani bu işin gönüllü askerleriyiz. Yani bilinmemizi istiyoruz. Bu işi yapan köyde yaşayan da olabilir, şehirde yaşayan da olabilir. Çok kalabalık kasabada, yani her yerde bizim sistemlerimiz, eve geldiğimiz zaman sabit istasyonlarımız var. Artı işte evden ayrıldığımız zaman, yani yürüme evden ayrıldığımız zaman böyle el telsizlerimiz var. Tekrar arabamızda şey varsa, yani arabası olan arkadaşlarımız da arabasında mobil, yani yine sesini duyurabileceği, yani arabasında telsizleri var yani.
Bu sistem abi 18.000 kilometre ileride konuşabiliyorsun farklı ülkelerde insanlar.
18 bin yani kilometre mesafe. Ya şimdi ilk önce telsizi gördüğü zaman elinde ya kaç kilometre çekiyor. Yani bu kaç kilometre çekiyor, o bizim için yani sınır değil. O yani onu şimdi bu işi bilmeyen, radyo yani frekansının ne olduğunu bilmeyen kişiler soruyor. Aslında uzaklık mesafesi kullanmış olduğumuz bu cihazlarda mesafe sınırsız. Yani 18 orada takılınmış ama en uzak mesafe yani sınırsız ya.
Sen dünyanın her yeriyle haberleşebiliyor musun abi?
Dünyanın her tarafına sinyal gönderebiliyorsun. Haberleşme yapabiliyorsun. Mesela bununla farklı farklı modlarda diyelim yani. Mesela diyelim FM, AM, işte başka modlar, bilinen modlar bunlar. Onun haricinde farklı gönderme modları var. Onlarla beraber çok uzaklara yani sinyal derken iletişim kurabiliyorsun çok uzaklarla. Şu anda 2025 yılında yani SS, yani sesli ve sessiz olarak, yani yazılı, yani dijital olarak konuştuğum ülke sayısı 180.
Sağladım.
2025 yılında.
Bu antenler kendi yapmamız. Bu yukarı direğe çıkamadığımız için, her seferinde direğe çıkmadığımız için antenlerin yani bağlantı üzerinde 2,5 milim kalınlığında 250'lik tabir edilen misinalarla, onlarla bağlı. Bunlar yıllarca dayanıyor, dayanıklı. Bir de bu direğimizin şöyle bir özelliği var. Bu direk işlem yapacağım zaman ben oraya tırmanmıyorum. Direğe makara sistemi var burada. Bu makara sistemini traktöre bağlıyorum ve halatı direğe yere yatırıyorum. İşlemi yaptıktan sonra direğe tekrar yukarı kaldırıyorum. Bu direk menteşeli. Bütün kablolar oradaki şeyler yani bu direğe geliyor. Bu kablo yani anten gergi tellere geliyor. Onlar da anten görev yapıyor.